Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece 3 malzemeyle yapabileceğiniz, şöyle çayın yanında kıyır kıyır yiyebileceğiniz bir kurabiye tarifi vereceğim. Un kurabiyesi gerçekten çok güzel bir tarif. Pastanelerdeki un kurabiyesini aratmayacak nitelikte çok güzel bir tarif. İster kendinize isterse misafirlerinize gönül rahatlığıyla ikram edebilirsiniz. Öncelikle malzemelerimizle başlayalım. 1 su bardağı sıvı yağına yarım su bardağı pudra şekerini koyuyorum ve bunu eriyene kadar çırpıyorum. Pudra şekerimi koyduktan sonra 3 su bardağı elemiş olduğum unumu yavaş yavaş ekliyorum. Öncelikle şöyle bir kaşıkla karıştırıyorum. Bu şekilde unumun hepsini ekliyorum ve karıştırıyorum. Ve şimdi elimle yoğurmaya geçiyorum. Elimle yoğurmamın sebebi ise bu şekilde malzemelerin birbirine daha iyi karışması ve istediğimiz o kıyır kıyır ağızda dağılan tada ulaşabiliriz. Hamurumu elimle yoğurduktan sonra şöyle bir toparlıyorum. Ceviz büyüklüğünde bir parça alıyorum ve bu şekilde yuvarlıyorum. Ve bir çırpıcının ucu yardımıyla bastırarak şekil veriyorum. Tekrar göstereyim. Çırpıcıyla şeklimi bu şekilde veriyorum. Diğer kalan hamurumu ise şöyle bir masama un serptikten sonra masamın üzerine alıyorum. Rulo şeklinde yuvarlıyorum. Güzelce şeklini veriyorum.
Bir bıçak yardımıyla hamurumun uç kısmını alıyorum. İki parmak olacak şekilde bıçak yardımıyla bu şekilde kesiyorum. Bu geleneksel un kurabiyesi şeklidir aslında. Bu şekilde hepsini böyle bıçak yardımıyla keserek şekillendiriyorum. Kurabiyelerimin hepsini bu şekilde tepsiye dizdim ve üzerlerine bir çatal yardımıyla desen veriyorum. 180 derecelik önceden ısıtmış olduğum fırında alt üst derece olarak pişireceğim 20 dakika boyunca. Ama eğer fırınınız küçükse 30-35 dakika boyunca da pişecektir. Kurabiyelerin üstünün kızarmasını beklemeden almamız gerekiyor. Evet, kurabiyelerim pişti. Biraz da soğumaya bıraktım. Soğuduktan sonra servise hazırlıyorum. Gerçekten muhteşem görünüyorlar. Eğer evde bu üç malzemeniz varsa çayın yanına yapabileceğiniz çok güzel bir kurabiye tarifi. Gerçekten birebir yaptığınızda pastanelerdeki kurabiyeyi hiç aratmayacak derecede güzel oldu. Yani bunun garantisini veriyorum. Üzerini de bu şekilde pudra şekeriyle süsledim. Çayın yanında misafirlerinize de gönül rahatlığıyla ikram edebilirsiniz. Size pastaneden mi aldın diye sorabileceklerdir. Gerçekten o derecede güzel bir kurabiye tarifi oldu. Bu şekilde de içini göstereyim. Zaten elimde de hemencecik dağılıyor. Ağzınızda da kıyır kıyır dağılacak güzel bir tarif oldu. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve başka tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.